Oğlum bu senin kahven. Bu da benim kahvem. O da içiyor kahvesini. Şöyle duralım. Hı. Anneciğim. Hı. Bak bunları tut böyle. Tutacaksın. Ay. Tut bunu. Tut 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 tut. Şimdi tut. Hı. Sonra da çek. Çek hadi çek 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 çek. Evet böyle işte. Tekrar koyalım. Tekrar çek çek çek. Heh. Olmamış. Çek. Bunu koy aşkım, bunu çek. Hı, çek. Daha alışacağız yeni yeni. <laughs> Değil mi ya? Sen kendine mi bakıyorsun oradan yoksa? Ay ay heyecanlandı. Ay. Hadi. Hadi tut çek. Dün bir tanesini böyle tutup çekti. Değil mi anneciğim? Sen çektin böyle bir taneyi. Aa, buna ne olmuş? Delik var. Çek. Tut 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 çek. Çek o. Seni yerim ya. Seni yerim. Benim kahve arkadaşım. Benim her şeyim, her şeyim, benim her şeyim. Hı hı. Sen de konuş. Ablalarla sen de konuş. Ay ay. Ay ay ay. Hava da birden şey oldu. Hı. Bak. Gördün mü? Ay.
Yok, Yok kimse şekerli içmiyor. Aa, bunun kulpu şey. Bunu da açsanıza. Bunu, bu ocağın da altını açar mısınız?
Tamam. Açayım canım. O da çok büyük kız. Ne o? Tamam Hatice ablana vereceğim.
Buraya mı getirelim?
Orada dökeriz kahveleri.
Şekerleri şuna mı dökeyim?
Neyleri? Yok, böyle koyalım. Tabağa dökelim.
Bugün okula geç kalacağız arkadaşlar. Böyle bir model. Kahve yaparken geç kaldık.
İyi o zaman.
Biliyor musun o kızı?
Evet.
Sürekli emoji atıyor ya ekrana.
Saçı uzunmuş ha onun.
Saçını zaten böyle şey şişe bile doluyor.
Ne?
Dur kız ben yapayım uzaktan.
Böyle çapraz mı koyacağız bunu?
Ya yok yok sen otur.
He?
Ayşe abla.
He öyle olur. Fark etmez.
Ayşe abla sen otur şöyle.
Yapabilir miyiz? Ay bu kahve de çok köpük olmuyor ama idare ederik zahar değil mi?
Beyaz bana. Şu griyi buraya koyalım açık. Siyah kullanılmıyor.
Eloş.
Siyah kaldı.
Güzel attınız mı? Bayağı ataydınız.
<laughs> Attık attık.
Yeni fark etti.
Şişman çıkmışım
Böyle sunumlar hazırladık. An itibariyle diyeti bozdum. Çok güzel. Bitterli. Bitterli olan her şey. Telefon düştü. Gel katıl. Gel.
İstanbul'da deprem olmuş.
Nerede?
Evet ya. Bak şeyle güzel olur Hatice abla patlıcanlı.
Ekmek yesek mi?
Bardaklarınızı verin kızlar.
İyi ya, bir şey olmaz her zaman. Evde bize dondurma almış. Şimdi dondurma yiyeceğiz.
Şöyle harika bir köy evine geldik. Aslında çok da uzak değil Adana'ya, merkeze yani. Çok beğendim. Havası da güzel. Öyle çok fazla video çekemedim. Bu tarafın da ışığı güzelmiş. Oğlum selam ver teyzelere.
Öyle çok video, fazla video çekemedim. Yemek falan yedik, takıldık öyle. Şimdi de geri döneceğiz. Şurada bir e, oğlumla fotoğraf çekileyim dedim.
Durunca durdu.
Biri içeri bakıyormuş.
Hangisi geliyor oğlum?
Sen civciv mi elliyorsun? <laughs> Canını acıtma, tamam mı? Nasıl gülüyor?
Vuruyorum.
<laughs> Ölüyorum yorgunluktan. Neyse ki eve çok geç gitmiyoruz. sekiz dokuzu bulmayacak gitmemiz. Şimdi çıkacağız ve gideceğiz. Biraz Akın'ı banyo yaptırıp uyutayım diyorum. Ben de şöyle bir dinleneyim kocamla. Bakalım. Eğer hava güzel olursa, Akın da durursa biraz balkonda böyle bir çay kahve diye düşündüm, bakalım. Geldik. Ee, ben bir üstümü başımı değiştirdim. Akın'ı banyo yaptırdım, içirdim. Şimdi babası sütünü içirdim. Şimdi babası uyutuyor. Ee, şimdi ben de birazcık bir şeyler hazırlayacağım. Sonra bir e, dizi izleriz. Kurtlar Vadisi Pusu. Kurtlar Vadisi'ni bitirdik. Şimdi Pusu'yu izleyeceğiz. seksen küsürüncü bölümde falan, seksen beş mi seksen altı mıydı, öyle bir şeydi. Öyle işte. Bir şeyler hazırlayalım. Çerez falan. Önce saçımı topluyorum. Şöyle birkaç parça bir şey aldım. Çok bir şey almadım aslında. Şöyle bir şundan aldım. Çok az zaten, yani bir kerelik kadar aldım. Arkadaşlar hayatın tadını çıkartın biraz. on beş liraymış mesela. Çok bir şey değil, ekmek parası. Yani ama bunları böyle koyarsınız. Kocanız çay seviyorsa çay, kahve seviyorsa kahve. Hem biraz birbirinize vakit ayırmış olursunuz. Hem de birlikte bir şeyler yapmış olursunuz. Dizi falan izleyeceğiz işte. Bebekler var diye salmayın birbirinize. Evde neyiniz varsa. Bazen ekmek arası bir şeyler, bazen tost. Allah. Bunlar iki tane. Çünkü bunu kocam da çok seviyor, ben de. Sonra bir de çekirdek aldım. Toplam elli lira bile tutmamış bu arada. on beş, on beş, otuz, yirmi de o. Tam elli tutuyor. Tam elli T L tutmuş.
elli T L ile aktivite. Çok mantıklı. Yapın bunları. Her zaman maddi olarak çok büyük şeylerle bir şeyler yapmanıza gerek yok. Sizi şunlarla birlikte oturup bir şeyler yapmakta geçsin arkadaşlar ya. Hayat öyle sosyal medyada gördüğünüz gibi sürekli yiyip içip gezmek değil. Öyle insanlar sürekli alışverişler yapıp harika sofralar kurup böyle televizyon izlerken işte Antep fıstıkları, cartlar, curtlar böyle. Ondan sonra ne bileyim cipslerin her çeşidi, tatlılar, waffle'lar. Yani böyle olmak zorunda değil. Şu çekirdek de sizi mutlu etsin ya. Önemli olan o an geçirdiğiniz vakit. Niye sinirlendim durduk yere? Neyse. Şöyle bunlar aslında cacıklık. Ama cips koyunca da güzel oluyor. Kocamın en sevdiği cips. Ben de kendisi, benim normalde ben bunun yeşilliklisini seviyorum şu e, mevsim yeşillik olanı var ya, ama kocam bunu sevdiği için bunu aldım. Bunu da küçük paket aldım. Çünkü çerez de var ya, fazla olmasın dedim, abartmayayım dedim. Öyle. Bugün yorulduk. Yarın da annem ve kaynanamı pikniğe götüreceğim. O yüzden çok geç yatmamam lazım. Onlara bir salata yapacağım. Ama sabah yaparım, şu an çok yorgunum. Sabah uyanınca artık salatamızı yaparız. Evden çıkarız. Bir pazar alışverişi yapacağız kliniğe. Sonra da anneleri toplarım ve pikniğe gideriz. Görüşürüz. Uyuyorum. İyi geceler. Bunları yedikten sonra <laughs> ve biraz kendimize vakit ayırdıktan sonra.
Azaldı biraz. Eskiden daha yumak yumak dökülüyordu. Şimdi yani <laughs> yine çok ama en azından azalma var. Şu kadar. Bir de uyanınca serumumuzu sürelim. Nasıl parladı? Şaka mı? Şu kadar. Akın'ın sesi geliyor. Akın ayağını tutmuş. Seni yerim. Şimdi mutfakta bayağı bir işim var. Akın'ı da ana kucağına koyup oraya götürmeyi düşünüyorum. Akın bu aralar hep altıda uyanıyor. Yani bu işi nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Yani altıda ya ayıkamıyorum, ayılamıyorum. Maalesef. Şimdi daha ayılamadım yani. Yüzümü de yıkadım, serumumu da sürdüm ama. Şimdi mutfak bir tık dağınık. Şu dün akşam yediğimiz şeyler var. Bir de kocam yemek yedi. O var. Burayı hemen toplayacağım. Sonra şey yapacağım. Bir salata yapacağım. Çünkü bugün e, annem ve kayınvalidemi pikniğe götürüyorum. Ve salata da benden. O yüzden şimdi on, burayı toplayıp hemen salataya geçiyorum.
Çok sağlıklı, bu metabolizmayı çalıştırıyormuş bu arada. O yüzden kesinlikle koyun salatalarınızın içine. Hatta bazen kahvaltının yanına yiyor insanlar. Mantıklı. Aa, kırmızısı geçti.
Efendim oğlum. Arkadan da Akın'ın sesi geliyor. Salata hazır. İçine yağ koyacağım. İçine marul da eklenecek. Marulu sonra ekleyeceğim. O yüzden biraz yağını koyayım. Diğer malzemeler de gidiyor. Şimdi bunu böyle poşetledim.
Aşağıda kaldınız ya. Neyse. Bir de ben şöyle bir piknik seti almıştım. İçinde bardak var, tabağı var, işte şöyle çatalı var. Bir de böyle kaşığı var. Böyle de bir sofra bezi. Güzel. Böyle hem pratik olduğunu düşünüyorum. Hem yıkaması kolay. Plastik sonuçta. Kırıldı derdi yok. Arabada taşırken kırıldı derdi yok. Orada kırıldı derdi yok. Çok mantıklı. Böyle bu da salatamız. Hazırız. Sabah var ya hava bir kötüydü ki annem mesaj atmış Sevdiye şansımızdan bugün hava yağmurlu diye. Ben baktım yağmurlu değil bulutluydu ama bildiğin güneş açtı yani. Çok güzel oldu ya. Hava çok güzel oldu şu an. Tam pikniklik. Hazırlandık. Yanımıza malzemelerimizi aldık. Önce bir kliniğe uğrayacağız iş yerine. Sonra pazara gideriz. Sonra da pikniğe.
Aman aman edime aman aman edime he?
Zehra şey ne bileyim sen onları ne bileyim şu bileziğini çalarım seni. Bileziğini çalarım seni.
Onu çıkartmayın oğlum.
Çalarım. Çalarım seni.
Ya oraya bir şey yaptırın.
Bana bakıyor ha, bana bana. Dömbili tosba, dömbili tosba. Dömbili tosba, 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 tosba.
Anam her yerimize mucuk yapıştı.
Otur hadi azıcık
<laughs>
Neyse banyo yapacağız eve
Ha.
Buradan, buradan
gidince.
Ee,
varsa çaylık bir çaylık olacak.
Ben daha bugün yaptım. Eve gidince bir banyo yapacağım.
çok sallamayın otururken.
Tamam.
Çaylık olacak, bir çaylık, bir çaylık.
Kıpırdamıyor. Sen saçımda yok.
Dumanına, böceğine. Ha.
Hocam zorlanır mı ki böyle?
Ha, tamam gidiyor gidiyor Ela.
Beş dakika neyim oturttur diyor ya.
Zor geldi.
Şöyle dursan oğlum.
Dik durmuyor. Kendini öne atıyor.
Al. Al.
Bir ay sonra bence başlasaydı oturturum.
Ben doktor oturtur dedi. Zaten pazartesiye kadar da başlayacağız.
Yasak yani buraya gelmem yasak.
He, ama şimdi biz şimdi biz varız ya.
Onun için ben burada oluyorum.
Haberi var.
Gelebilirsin.
Söyledik ya.
Evet.
Yo yo bir şey olmaz. Ben ses eklerim sonra arkasına.
Başka eksiklerin varsa söyle.
Yok yok bir şey yok başka. Şöyle koyayım.
Vallahi çok şükür hamdolsun öyle.
Geçiyorum Emre'cim. Bir saat.
Karnını doyur öyle bir.
Şöyle aç değilim.
Şöyle bakınca hiçbir şey yok. Göstermese görmezdim oraları.
Yo, aynen şuna.
Göstermesen görmezdim.
Ama beş çocuk
İkiz yani normalde. Yani iyi saklıyor.
Şöyle bakınca iyi saklıyorum.
Evet. Gel kız beraber de çek.
Mangalın başında e, annem var.
Sevgi Rabiş gel sen de de çekilecek. Emine Hanım gel.
Zaten her şey hazır mı?
Kız gel hele gel sen de gel.
Ama gel ben de geldim gel.
İstemem ben. Kız gelsene.
Hadi gel.
Ama şu yeşillik. Yaparım kız. Benimkini boşalttın mı?
Ben hiç ya.
Boşaltaydım. Mecbur sokacağım. Kaşık karışmaz.
Ay hepinize günaydın. Ben dün bayılmışım. Eve geldiğimde videoyu kapatacaktım. Uyuyakalmışım. Akın da uyumuş. Gece de uyanınca babası bakmış. Yani saat dokuzda uyandım. <laughs> Çok iyiydi ya. Üst üste çıkmak bana hiç yaramıyor aslında ama öyle denk geldi. O yüzden üst üste dışarı çıkmak zorunda kaldım. Şimdi de saçımı o yağdan sürdüm yine. üç, dördüncü mü, üçüncü mü öyle bir şey. Biraz azalttı ama hala deli gibi e, saçım dökülüyor. Şimdi ben de kahvaltımı hazırlarken kahvaltım hazırlarken şey yapayım dedim. İşte hem size bir selam vereyim hem de bir videoyu kapatayım dedim yani. Video nasıl oldu onu bile bilmiyorum. Uzun mu oldu, kısa mı oldu, kalacak mı, na hiç bilmiyorum yani. Bugün vaktim olursa en azından videoyu da editlerim, en kısa sürede de atmaya çalışırım. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Beğendiyseniz beğenme tuşuna, like tuşuna basmayı unutmayın. Beni destek... Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bu sabah uyandım ve e, normalde işte abonem beş yüz yetmiş dört öyle bir şeydi. Ve bugün uyandığımda abone sayım altı yüz yetmiş altı. Yani yüz tane falan abone gelmiş. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemeyin. Ee, bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı <laughs> ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.